Kriz 5 yıldır devam ediyor. Bu kadar uzun süren krizlere kriz demekten öte ekonomik buhran demek lazım. Bir ekonomik buhran var. Cumhuriyet kurulduğu günden bugüne kadar bu ülke hiç böyle 5 yıllık bir ekonomik bunalıma düşmemiştir. 2008 ve 9 krizi bir yıl sürdü.
Hı hı. Doğru.
2001 krizi bir yıl sürdü.
Hı hı.
99 Marmara depremi nedeniyle onu da bir üretimde daralma oldu. Kriz olarak saymamız lazım.
Hı hı.
Sanayi bölgesini vurmuştu. O da bir yıl sürdü. 94 krizi var. O da bir yıl sürdü. Dünya tarihindeki en uzun kriz 29 ekonomik buhranı diye anılır. Uzun sürdüğü için orada da buhran kelimesi kullanılır. O dönemde dahi Türkiye dünyadaki krizi avantaja çevirmiştir. Sanayi hamlesi başlatmıştır. Türkiye'nin dört bir tarafı demir yollarıyla döşenmiştir. 2850 kilometre yol yapılmıştır, demir yolu. Şu 20 yılda yapılan bunun yarısı bile değil. Onun ötesinde 50 tane fabrika, hiç fabrikanın olmadığı bir ülkede en son teknolojiyle onlarca fabrika kurulmuştur. Uçak fabrikası dahil. Ve kriz avantaja çevrilmiştir. Türkiye'de gelir artışı olmuştur. Şimdi hiçbir dönemde
Siz şunu mu söylüyorsunuz? Yani aslında AK Parti istese bu ekonomik krizi çözer ama bilerek çözmüyor mu diyorsunuz?
çözmüyor. Çünkü krizden besleniyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü o kadar çok hukuk ihlali var ki, o kadar derinleşmiş yolsuzluklar var ki bunlar görünmez hale nasıl gelecek? Bir yasaklar koyuyor, davalar açıyor. İkincisi de vatandaş sorgulamasın bunları diye, yolsuzlukları sorgulamasın diye krizler çıkarıyor. Vatandaş kendi derdiyle yoğrulurken, kendi derdine kapanmışken hükümet etme anlayışları devam ediyor. Bütün problem orada.
Evet. Bunun halk nasıl sıkıntısını çekiyor? Biraz ona bakalım isterseniz.